Arkadaşlar merhaba, yeni bir YouTube kanalımızın videosuna hoş geldiniz. Aracımız Opel Astra bir üç dizel H kasa diye geçiyor arkadaşlar, biliyorsunuzdur zaten, genelde yaptığımız bir araç. Dışarıda da var Opel araçlarımız bekliyor. Aracımızın yağ bakımları, periyodik bakım, kış, kışa hazırlık gibi. Onun dışında fren balatalarımız değişiyor. Eski balatamız burada. Babam yenisini takıyor. Bir izleyelim biraz. Yeni balatayı buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan da zaten görebilirsiniz.
Merkezimizin civatasını sıktık. Çamur, çaylak, tıpa.
İki tane plastik kapağımız var. Onları da taktık. Genel video olacak. Genel bir video olacak. Onları e, gösterdik. Burayı takmadın herhalde baba. Bura sökülmedi bile arkadaşlar. Eski balatası yerinde. Burayı da videomuz içerisinde alırız. Gösteririz. Zaten genel bir işlem. Onun dışında e, aracımızın yağ bakımları, fren balatası, sileceklerini aldık. E, yağ bakımı yapılıyor ve turbo revizyon yapılıyor arkadaşlar. Turbo revizyon yapılıyor. Tapamızı buradan yağ boşaltmak için açıyoruz. Şurası yağ tapasıdır. Çıkan yağ da buradadır. Bu da çıkan yağ arkadaşlar. Filtreler değişecek. Hava filtresi, yağ filtresi, mazot filtresi ve polen filtresi. Periyodik bakımda bunlar yapılması gerekiyor. Ee, kullanmış olduğumuz filtreler arkadaşlar orijinaldir. Şöyle göstereyim. P S A grubu Opel logolu. Ee, filtrelerini kullanıyoruz. Burada babam yine işleme devam ederken merkezi ittiriyor. Balata çıkması için arkadaşlar, rahat takılması için.
Rahat takılsın diye
Yoksa aparatı da var bizde ama aparatla itmeye e, uğraşmıyoruz. Bu şekilde itiyoruz merkezimizi.
çıkartıyoruz.
E, bunu bu işlemi yapılırken e, veya bir yerde yaptırırken görebilirsiniz. Yukarıdan fren e, merkezinin bidonundan arkadaşlar yağ akar. Bu normaldir. Korkulacak bir şey yok. Dot dört yağ yukarıdan aşağı doğru akar. Bir kaçak falan mı var diye düşünmeyin. Çünkü o merkezleri içeri ittiğimiz zaman yeni balata takılması gerekiyor. Yoksa yeni balatayı takamıyoruz. O merkezi de itince bidondan aşağı mecburen fazla yağlar akmış oluyor. Genelde yapılan işlemi söyleyelim. Neden oluyor bu? Şimdi fren bittikçe merkezleri gidiyor. Merkezleri gittikçe fren hidroliği azalıyor arkadaşlar. Biz de hidroliği dolduruyoruz balatayı değiştirmeden. Orayı maksimum seviyeye alıyoruz. Balata bittiğinde değiştiğimizde merkezi itince aslında yine aynı seviyesine gelmiş oluyor. Dışına tekrar akıyor o doldurduğumuz kısım. Orada fren balatalarını yapıyoruz. Filtrelerimiz burada. Yine aynı şekilde Filtrelerimiz arkadaşlar. Orijinal kullanmaya özen gösteriyoruz bu arada. Aracımızın dediğim gibi turbo revizyon bakımları ve artı arkadaşlar e, fren balatası değişti. Burada da aynı şekilde sileceklerimiz değişiyor. Eski sileceklerimiz burada. Görmüş olduğunuz gibi eski silecek takımımız, yeni silecek takımımız. Aynı zamanda arkaya su atmıyor herhalde.
Evet.
Arkaya da su atmıyor arkadaşlar.
Arka bak cama.
Arka cama su atmıyor, ona da bakacağız. Arka cama su atmıyor. Onu da e, göstermek adına yaptım. Arka silecek değişmiyor. Grup sponsoruyuz bu arada. Opel araçlarınız. Zaten e, kanalımıza girdiğinizde bütün Opel araçlarının tamir aşamalarını görebilirsiniz. Opel aklınıza gelebilecek bütün sorunlara çözüm arıyoruz zaten. Siz arıyorsunuz, biz buluyoruz. Daha doğrusu.